Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Seyit Ali Kartal.
Ben Abdullah Kartal.
Evet, Abdullah'la beraberiz bugün. Çok yor- güzel yorumlar gelmişti. İnşallah türkü söyleyeceğiz. Kanalıma hoş geldiniz. E, Mehmet Ali de var ileride, köpekle görüyorsunuz. Mehmet Ali Kelek. Kangallarımız da burada. İnşallah Apo bugün yine bize türkü söyleyecek. Çayımızı demleyeceğiz. İnşallah Rabbim hayırlı gün verir. Hadi bakalım, iyi seyirler diliyorum şimdiden. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için, yine söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi düzlüğe çay demlemeye gidiyoruz. Köpekler benim sese tepki verecek mi? Yatıyorlar orada ama herhalde tanıdılar. Tanımasalar şimdi havlamaya başlarlardı. Pay. Kupaya alıştırmayı düşünüyorum arkadaşlar kuzu göbeğini. Birkaç tanesini parçalıyordu ama ileride denk gelirse ödül vererek deneyeceğim. Koyunumuzu görüyorsunuz, maşallah yayıldı düzlüğe. Bizim gençler çay koymuş, bakalım gidelim yanlarına hep beraber. Çay da olmasa inanın çekilmez bu hayat. Size damızlık kuzuyu göstereyim arkadaşlar. Bu kuzu bir rahatsızlık geçildi. Tüylerini de diğer kuzular yolmuşlar. <laughs> Bu damızlık olacak arkadaşlar maşallah şunun. Ya ne zaman görsem moralim yerime geliyor. Tipe bakar mısınız? Kuzu. <laughs> Öbür kuzular tüylerini yemiş arkadaşlar. Bir de rahatsızlık geçirmişti. Dur kızım. Hadi bakalım çay başına. Evet arkadaşlar. Çayımız kaynıyor. Çayımızı demleyeceğiz şimdi. Allah izin verirse. Patlıcan getirdik. Patlıcan közleyeceğiz. Birazdan Apo, Apo bize türkü söyleyecek. Keyfi tutarsa. Aç karnına söylemiyor zaten. Karnını doyurmamız lazım. Soğan yok. Koy, koyunu çevirmeye gitti de. Aç karnına söyleyemem diyor. Aç karnına çalışmıyorum diyor. Patlıcanlarımız bendeydi. Çıkardın mı?
Su getirsene. Burada.
Ne yapacaksın su?
Patlıcanlara bir su tutayım ya. Ne olmuş bunlara böyle, su getir. Dök. Yağlı bir şey mi vardı bunda? Kızartma mı?
Yok.
Apo! <laughs> Nasıl çeviriyor? Demleyelim mi? Bayağı kaynadı herhalde.
Demleyelim ya. Azalmasın su.
Bugün koyun fazla yormadı arkadaşlar. Bugün hava sıcak.
Ben güttüğüm için.
Ya bırak şimdi Mehmet Ali. Bu da kendini çobandan sayıyor ya. Hava sıcak olunca fazla yormuyor. Düzde bayağı bir duruyor. Yukarılara çıkmıyorlar. Ver bakalım. Dem nerede?
Onda yok.
Benim çantada da vardı.
Dur işte. İşte işte çıkar.
İçebileceğiz mi Mehmet Ali? Bunu komple doldurmuş.
Sen ne yapalım ya?
Heh?
Onu sen tek başına için.
Dalga geçme şimdi.
Dalga geçme benimle.
Rahmetli Muharrem dayı gibi demleyeceğiz yine çayı. Sen hiç böyle çay demledin mi? Hafif kaynatıyorum böyle. Çok hafif köpük çıkıyor, çekiyor. Çok hafif çıkıyor, çekiyor.
Al dökeceğim şimdi.
Evet. Çayımız demlendi. Şimdi Apo'yu bekleyeceğiz. Allah izin verirse
Ben döksene şunu.
patlıcanlarımız pişecek. Çayımızı içeceğiz arkadaşlar.
Hüseyin.
Evet arkadaşlar, şimdi çay zamanı. Az önce söylemiştim. Apo karnını doyurmadan türkü söylemiyormuş. Aç karnına söyleyemem emmi dedi. Birazdan söyleyecek Allah izin verirse. Oğlum bu taşları kim koydu buraya?
Bak ya.
Çayımızı demledik.
Emmi soğanı versen.
Soğanı kim kattı lan?
Ne oldu? İçeri.
Soğan nerede?
Ne bileyim salladan kırmızı poşet değil.
Evet.
Teke, teke. Büs.
Patlıcanlarımızı arkadaşlar görüyorsunuz. Patlıcanları da pişirdik. Tripoda gitmesin. Telefona gitmesin.
Çayları katayım mı abi? İstersen.
Teke.
Oraya oturdum da.
Ay! Asolis mi o?
Ko.
Çayda çay olmuş abi.
Olmuş mu? Olmuş. Daha içmedin ki Apo.
Görünüş güzel abi.
Hemen kamera çekiyoruz diye. Seninki geri geldi. Yo!
Abi çay çay olmuş abi.
Ben doldurdum geldim. Bilmiyorum ya.
Ya dalga geçme.
Dalga geçme dalga.
Abi şu grup başka grup mu ya?
Hani?
Bizim mi o koyunlar?
Bunlar nereye ya? Gel abi.
Bak o küçük kara kafa da onun torunlarından değil mi?
Hmm. Su git. Su.
Gel!
Var.
Gel! Geçi de telefonu kemirecek ya.
Vallahi. Ulan köpek de devirecek şimdi. Üç ha!
Hoy.
Dört!
Gel!
Dört!
Suyu haydi oğlum haydi haydi. Haydi paşa.
Şeker nerede Mehmet abi kelek?
Çay güzel görünüyor Apo ama inşallah tadı da öyledir.
Güzel abi güzel. Sen yapan bu işi ben biliyorum ya.
Tadına bir bak da öyle güzel de. Şimdi kamera çekim yapıyoruz diye hemen güzel diyor.
Kim demledi ya?
Arkadaşlar bu arada köpekler hakkında yorum aldık. Bayağı bir yorum geldi. Çay içerken köpeklere neden bir şey vermiyorsunuz diye.
Olmaz.
Arkadaşlar dağda gezerken ya da çay içerken köpeklere bir şey verirsek hem köpekler kendi arasında kavga eder. Ayrı ayrı verseniz bile birbiri arasında kavga
Şeker nerede la?
Al gel.
edebilirler, birbirini boğabilirler, parçalayabilirler. Hem de dağda koyunun peşinden değil de sizin peşinizden gelirler. Öyle alışırlarsa eğer sizin peşinizi bırakmazlar, koyuna iyi bakmazlar.
Lan daha. Ulan tripodun önünde.
Yani köpek öyle eğitmelisiniz ki siz burada otururken koyun Şu tepeyi açsa köpek onun peşinden gitmesi lazım. O yüzden köpeğe ekmek vermiyoruz. Hani benim de içim gidiyor açlar mı diye ama merak etmeyin, sabah karınları doyuyor. Şimdi buraya çıkalı üç saat oldu. üç saat önce yediler, merak etmeyin, üç saatte acıkmazlar. Akşam tekrar indiklerinde ödül olarak yemeklerini veriyoruz.
Elini kaşık.
Yani böyle olması gerekiyor. Bunun için kusura bakmayın. Gerçekten benim de içim gidiyor ama böyle olması lazım. Bunun için anlatayım dedim. Bayağı yorum gelmiş. Bir yandan da çayımızı içelim. Çay güzel olmuş.
Bulanık değil ya.
Ayarlıyoruz onu, kaynatıyoruz iyice.
Kaynatmadın mı olmaz dostum Mehmet abi.
Olmaz tabi dostum Apo.
Bunlar önceki videoda da bahsettim arkadaşlar. Mehmet Ali ile Abdullah amcamın torunları oluyor ikisi de. Biri amcaoğlunun, biri amca kızının oğlu. Ellerimde büyüdü bu keratalar var ya. Az mı paçama işediler var ya. Şimdi bizi kazımıyorlar bazen ama neyse. Apo niye öyle bakıyorsun Apo?
Bakmadım abi. Koyunlara baktım. Nerede benim?
Azane kattın Apo, al gel bakayım.
Abi aza yok ekmek kattım. Domates.
Kızartma.
Yok mu?
Benim kaygana nerede bu arada?
Hani kaygana ya, ben de onu diyecektim ya.
Yok la.
Abi arkanda poşetleri var.
Bir şey yok.
Oğlum vardı.
Yok la dostum.
Güzel olması lazım.
Çantaya bak bay.
Apo baktıydı.
Senin elimin çantaya baktın mı?
Hı. Baktın mı la?
Ya dalga geçme, az önce baktım dedi. Oradan zeytin de getir.
Yok oğlum bunda.
Harbi mi?
Vallahi yok.
Köpek vermiyor lan. Aç kaldık desin.
Abi ben evden çantayı aldım. Ya burada ya işte ya.
Bakma kapı poşetleyin dibine.
Az sol istemi orada bak. Tek başına kaygısız iniyor. Öbür günler indi mi onlar? He? İnmediler.
Ha.
Kara kafa vardır orada da.
Keneye bu da soğumaz.
Soğumaz pek ama. Yeriz şimdi ya.
Bu koyun oradan çıkacak şimdi la.
Hı, oradan gitmez lan.
Belli olmaz. İnşallah döner.
Aşağı gidebilir de yukarı çıkmaz o.
Yukarı niye çıkmaz?
Hava sıcak.
Aşağıda gitmesin.
Maalesef seneye çeker abi.
Çay nasıl olmuş?
Oo. Ben hayatımda böyle çay içmedim ya.
Dalga geçme bak.
Dalga geçmiyorum işte. Bir arzıda içtik.
Arzıldaki efsaneydi ya.
Bir şeydik abi.
Arkadaşlar Apo'nun karnını doyurduk. Artık şarkı söyleme zamanı. Hadi bakalım Apo, merakla millet bekliyor. Başlıyoruz.
Başlayalım abi.
Başla bakalım.
Bakışların bana biraz cesaret versin. Korkuyorum sana aşktan söz etmeye ben. Bir sevdiğin varsa ne olur söyle, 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 söyle. Giderim bu diyardan, merak etme sen, merak etme sen. Toprak olur, taş olurum, yolunda yoldaş olurum. İstersen kardeş olurum, merak etme sen. Merak etme sen, merak etme sen, merak etme sen.
Her baharım hazan olsa, kara bağrım alev alsa. Her baharım hazan olsa, kara bağrım alev alsa. Gurbet bana mezar olsa, merak etme sen, merak etme sen. Aşkın bana ölüm olsa, merak etme sen, merak etme sen. Toprak olur, taş olurum, yolunda yoldaş olurum. İstersen kardeş olurum, merak etme sen, merak etme sen.
Ağzına sağlık be Apo. Abi diyorlar ki bu şarkıları söylemek için bir şeyleri kaybetmek gerekir. Sen ne kaybettin bu Apo? Sen ne kaybettin de bu kadar sesin yanık?
Vallahi
Başka var mı?
başka var abi.
Ne var?
Abi onu kapat da bir daha söyleyeceğim.
Fark etmez, başlayabilirsin ya.
Ne söyleyeceğimizi bilemiyoruz ki şimdi.
Kafana esen bir şeyi başla gitsin ya. Yarım da olabilir, önemli değil, tam hatırlamazsan sözlerini. Az önce bir ne dedi söylediydim ya şurada çıkarken mi? Bahçenin orada bir şey söylediydim. Neydi o?
Hangisi?
Ya bahçenin orada çıkarken bir de şurada söylediydin az önce. Mehmet Ali değişik ediyordu. Neydi o?
Neydi la?
Sen iyilen mi?
Fertayfur değil, başka biriydi.
Kime der la bu?
Ne bileyim lan. Neyse kapat da bir hatırlayalım biz.
Hangine der la? Getir gel lan biz izleyelim abi nasıl olmuş.
Ay.
Bugün dağların dumanı aralandı, hoş geldin. Bugün dağların dumanı aralandı, hoş geldin. Ah ışıklar içinde kaldım, yandım efendim.
Yandım efendim,
Ah ışıklar içinde kaldım, yandım efendim.
içinde kaldım.
Sen bana yangın ol efendim, ben sana rüzgar. Tutuşsun gün yansın geceler, zamanımız dar. Sen bana geç geldin, ben sana erken. Tutuşsun gün yansın geceler, vaktimiz varken. Bugün günlerden güzellik, sefa geldin, hoş geldin. Bugün günlerden güzellik, sefa geldin, hoş geldin. Ah bu yağmur yalnızlığımmış, dindim efendim. Ah bu yağmur yalnızlığımmış, dindim efendim. Sen bana yangın ol efendim, ben sana rüzgar. Tutuşsun gün yansın geceler, zamanımız dar. Sen bana geç geldin, ben sana erken. Tutuşsun gün yansın geceler, vaktimiz varken.
Ağzına sağlık be Apocan. Adamsın. Yarın hazır ol olmazsa.
Yarın bakalım abi.
Çalışıyor mu yarın?
Yarın değirmene gireceğiz ya.
İyi bakalım ya, neyse daha sonra olur.
Olur abi, geliriz ya.
Arkadaşlar bayağı güzel yorum gelmiş. O yüzden Apo'yu tekrar daha çıkarayım dedim. Getirdim. Ağzına sağlık. Yine iyi söyledi. Sağ olsun, sesine sağlık, yüreğine sağlık. Bugün videoyu burada noktalamak istiyorum. Bayağı güzel video oldu herhalde. İki tane de şarkı söylettik Apo'ya. O birinciyi de atacağım Apo, bakma öyle. İkisini de atacağım.
Atarız abi ya.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle yeni videolarda. İnşallah ömrümüz olursa. Kendinize iyi bakın diyorum. Başka ne diyeyim bilmiyorum ki. Allah razı olsun izleyenlerden, yorum atanlardan, herkesten, beğenenlerden. Hadi bakalım. Kapatalım artık.